Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim. Daye miro miro, daye bana miro.
2009'un gün göreninde Avrupa'nın orta yerinde yer kesiyor ya.
Yani benimle sizin aranızda çok fark var baba, çok. Ben farklı bir ligdeyim oğlum, bunu artık anlayın, okey? Heh.
Ankara Keçiören Yükseltepe'de 6 gündür bir damla bile su verilmedi arkadaşlar. 8 gündür yoktu. Geçen pazardan beri. Bir çarşamba sabahı azıcık geldi. Hemen gitmiş. Ben işe gider gitmez sabahın 7'sinde gitmiş. Ve çarşamba sabah 7'den beri, bakın şu an pazartesi akşam 6.30, bu saate kadar asla su gelmedi. 6 gündür bir damla bile su gelmedi.
Şansına su bitti.
Ah Melih Gökçek, biz seni anlayamadık. Affet, hakkını helal et. Bu heykelcilerin bir bok yapacağı böyle işte.
İşte ne zaman gittin ya? Çarşamba, Cuma günü gitti.